Hava bugün güzeldi. Parka geldik.
Evet.
Bakayım. Ah, Uras da buradaymış. Eğlenceli mi park?
Evet. Evet.
Oo, ne kadar hızlı sallanıyorsunuz böyle. Gökyüzüne uçacaksınız neredeyse.
Güzel.
Ne yapıyorsunuz?
Odun kırıyoruz.
Hmm. Bak, ne yapacaksınız o odunlarla?
Sonra bu odunları buraya ateş yakacağız. Ateşimiz yanıyor. Şurada görüyorsun.
Parkta mı ateş yakacaksınız?
Evet. Ateşimiz ateşimiz yanıyor.
Tehlikeli değil mi?
Baksanıza. Ateş yanıyor.
Hmm, iyi bakalım hadi. Isınacak mıyız?
Evet, ısınacak. Bırak. Burası bak ne buldu. Yaprak bu odun parçası. Onları ellemeyeceğim. Şimdi ne yapacağız biraz? Hadi bak ben buraya bir tane park inşa ediyorum. Sen oynayacaksın burada, tamam mı? Tamam. Tamam demir. Tamam. Sarıncağı yaptık. Parkı yaptık Uras. Bak hadi gel. Sen orada oyna, ben de ben de oynayacağım. Hadi eğlen.
Hadi kaydıraktan kay bakalım. Uras. Uras kaydıraktan kay bakalım sen de.
Ay düşeceğim. Düşeceğim. Çok dayanıksız yapmışım.
Hadi abine yardım et. Bak çıkamadı.
Tamam çıktım. Ay çöküyor birazcık bunlar da. Baksana çöküyor.
Nasıl yapmışsın ya? Çok dayanıksız park yapmışsın çocuklar için. Hadi bakalım.
Tamam yaptım.
Hadi bakalım.
Her şey düzenli.
Yap bakalım bunu.
Her şey kontrol altında. Biraz bir, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk. Üç buçuk. Uras gel kamp ateşimize gidelim. Ben de. Hadi gel.
Hoppa.
Ben bir de. Ben de oldu.
Ne oldu Enis?
Yaptık artık. Ateş, ateş yanıyor. Bu da odun.
Yandı mı? Isıtabilir miyiz ellerimizi? Ay çok üşüdük. Çok üşüdük. Ellerimizi ısıtalım birazcık.
Uras ben şuradan bundan bulup geliyorum.
Hoppa. Ah kaçtı kuşlar ya.
Evet. Orada uçak var. Geliyor mu? Uras gel, ben dağa tırmanıyorum.
Ben de. Bir tane kas buldum.
Hadi abinle birlikte sen de tırman bakalım.
Hadi gel dağa tırmanalım. Daha kamp ateşi var. Hadi oradan kamp ateşi. Gel. Çok bayır. Anne senin için.
Teşekkür ederim.
Pis. Burada da kamp ateşi yanıyor. Uras, sanırım burada kamp ateşi var.
Uf, çok ağır bir taş.
Bu taş. Burada. Uras gel.
Uras bak kuşlara bak nerede bak yukarıda bak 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 gördün mü?
Hı?
Hadi gel o taşı sopayı kuşlara atalım uçsunlar.
Anne iki tane.
Bakalım nasıl kayıyorlar bakalım.
Elim mi gitti?
Uras.
Kanka ben kurt. Bekle bekle. Uras bekle. Kale nerede? Aa. Anne çıkmış çocuklar.
Islak mı? Binecek misin ona?
Aha.
Hadi bin bakalım.
Abu no no.
Bacak kaslarını geliştir bakalım biraz.
Oh. Bacak kaslarımı genişletiyorum. Anne.
O çok yüksek, ona binemeyiz. Hadi bakalım bununla binin. Uras karar veremiyor neye bineceğine. Hadi bakalım otur o zaman ben seni oynatayım.
Anne bu bin e, e, bu da
Binmeyecek misin? İn o zaman. Ah kaldı orada Uras.
bu da.
Tamam. Eğlenceli mi?
Eğlenceli değil çünkü yapamıyorum. Şuradakine gideceğim.
Enis, ben de seni arıyorum. Sen neredesin ya? Ne oynuyorsun burada?
Karınca yuvası hazırlama.
Aa, parkta oynamıyorsunuz.
Evet.
Evet, Enis galiba karınca yuvası kazıyor burada. Yuva mı yapıyorsun, yuvalarını mı kazıyorsun?
Yuva yapıyorum.
Ha, tamam. Kışın soğuktan korunurlar yuvada.
Evet. Yuvada korunacaklar. Kaydırağa gidelim mi?
Hadi kaydırağa ilk ulaşan ödül kazanır. Hadi bakalım kim kazanacak? Hadi bakalım Uras, hızlı hızlı biraz.
Ben kazandım.
Evet, Enis ödülü hak etti.
Ne?
Eve gidince vereceğim.
Anne babam.
Çık bakalım hadi.
Park videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.